Merhaba arkadaşlar. Sorumluluk sınavları yaklaşıyor. Peki sorumluluk sınavını geçemezseniz ne olacak? Ayrıntılarıyla hemen aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sorumluluk sınavıyla alakalı daha fazla video için abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim sizlere. Sorumluluk sınavını geçemezseniz ne olacak? Biliyorsunuz sorumluluk sınavı 10, 11 ve 12. sınıflar için geçerli ve eğer ki 10. sınıfsanız ve sorumluluk sınavını geçemezseniz 11. sınıfta tekrar girebiliyorsunuz. Ama bir senede okulların başında ve sonunda iki kere girebilirsiniz. Bununla birlikte bu sene içerisinde gireceğiniz sorumluluk sınavını geçemezseniz, notunuz geçersiz sayılırsa 11. sınıfta tekrar girebilirsiniz. 11. sınıfta da bu sorumluluk sınavlarını geçemezseniz 12. sınıfta tekrar hakkınız olacak arkadaşlar. Şimdi 12. sınıfta geçemezseniz ne olacak? Çünkü mezun olacaksınız. Mezun olduğunuz ancak sorumluluk sınavınız var. Ne olacak arkadaşlar? Maalesef üniversiteye gidemezsiniz. Yani daha doğrusu mezun olamazsınız. Mezun olamadığınız için haliyle bir diploma alamazsınız. O sene içerisinde sorumluluk sınavını geçerseniz diplomayı alırsınız. Okula gitmenize gerek kalmaz ama sınava girmeniz gerekir sorumluluk sınavına. Onu da belirteyim. Ancak şunu söyleyeyim. Sorumluluk sınavını geçmeniz kolay arkadaşlar. Öğretmenlerimiz genelde sorumluluk sınavlarında öğrenciler geçsin diye daha kolay bir şekilde soruları soruyor ve öğrencilerin geçmesini kolaylaştırıyor. O nedenle sorumluluk sınavlarından kalacağınızı düşünmüyoruz. Çünkü sorumluluk sınavları dediğimiz gibi genel olarak çok zor olmuyor. Aksine kolay oluyor. O nedenle sorumluluk sınavını geçebilirsiniz ki unutmayın, sorumluluklarınızı geciktirmeyin. Aksi halde sorumluluklarınız birikirse geçmeniz zorlaşır ve mezun olma konusunda sıkıntı yaşarsınız. O nedenle sorumluluk sınavlarına dikkat ediniz. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara sorabilirsiniz. Bu konuyla alakalı, yani sorumluluk sınavıyla alakalı daha fazla zaten videoda çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.